Sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar, yepyeni bir Farming Simulator 25 Afyon haritasıyla karşınızdayız kankalarım. Kankalar nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Vallahi bizler iyi olmaya çalışıyoruz. Gördüğünüz gibi pirinç tarlasındayım. Pirinçlere su basıyorum. Ondan sonra yan tarafta bir yulaf tarlamız var. Yulaf tarlasına da bir bakalım, dolaşalım bakalım ne haldeler, ne durumdalar. Gübre işleri ne alemde. Gerekirse bir tur daha gübre atacağız. Bakayım, hop hop, maşallah maşallah maşallah. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Ben buraya iki tur gübre attım. Tamam, yulaflarımız da çıkmış. Arkadaşlar ben bir çiftliğe gideyim. Sağa sola bir bakayım. Pirinçlerimizin suyunu da bastığımıza göre ufaktan o işi de halledelim. Kankalar aynı anda yayında oluyorum. Kusura bakmayın, bu aralar işlerim çok yoğun olduğu için video, yayın hepsi karıştı birbirine. Hem video kaydı yapıyoruz hem yayın açıyoruz. Koştur Allah koştur dünya hali arkadaşlar, biliyorsunuz. O yüzden kimse kırılmasın darılmasın, yayına katılmak isteyenlere abonelik bırakıp bildirimler açması yeterli oluyor arkadaşlar. Biz buradayız. Ölmedik kalmadık. Osman kardeşim abi öldün mü kaldın mı neredesin demiş. Yayından seslenmiş. Emin kardeşim de burada sağ olsun. Televizyonun kumandası adımı okur musun abi demiş. Abi ismi okuma. Televizyonun kumandası ismin nedir kardeşim, hemen okuyalım. Bak okudum zaten. Nickini okudum. İsmini söylersen ismini de okudum. Hiç sıkıntı yok. Kankalarım aynı anda yayın artı Emin Alaç, Emin seni de okudum. Dur televizyon kumandası adam video çekiyor demiş. Sıkıntı yok arkadaşlar. Hep buradayız. Hepimiz buradayız. Hepinizin ismini tek tek hem videoda hem yayında okumaya özen gösteriyorum. Televizyonun kumandası. Hoş geldin kardeşim. Emin Alaç, Emin eski kardeşlerimden hoş gelmiş. Osman, Osman çılgın Osman, sen de hoş geldin kardeşim benim. Evet kankalarım, bir uyuyoruz, bakıyoruz, geliyoruz hemen. Evet sevgili dostlar, şöyle yulaf tarlasına geldik. Yulaf tarlamıza bakıyoruz. Güzel bir şekilde yulaf hasatı yapacağız şimdi. Yulaflarımız olmuş. İyi, çok güzel. Şöyle başaklarını bir kontrol edelim abi yakından. İyi iyi iyi. İdare eder arkadaşlar. Şimdi kankalar yulaf hasatı yapacağız. Yulaf hasatından sonra güzel bir saman balyası yapacağız. İnşallah balya işine bu sefer kesin giriyoruz. Sıkıntı yok. Paramız var şu anda. Onu hallettikten sonra şey yapacağız kankalar. Nedir onun adı? Marullarımız var. Marullarımızı ufaktan bir satışa falan götürürüz. Bir şey yaparız. Ama yeni bir tarla almayı düşünüyorum. Hemen evimin üstünde güzel tarlalar var. Bir tane de oradan tarla alırız. Gerekirse buradaki yulaf tarlasını satarız arkadaşlar. Onun için hiçbir sıkıntı yok. Ben şöyle hemen şuraya geçeyim. Kankalarım, ben şimdi hemen traktörümü takıyorum remorkuma. Pardon, remorkumu traktörüme takıyorum arkadaşlar. Ondan sonra bunu tarlaya götürüyorum. Geliyorum. Hemen biçeri alıyorum. Biçeri direkt oradan halledeceğiz. Şu saman işlerini bir halledelim kankalar. Evet kankalar, videoya geçtik. Bir like atıp kanala abone olursanız çok sevinirim. Kanalımız henüz daha çok küçük. 2 haftalık bir kanal. Büyütme aşamasındayız. İnşallah güzel bir şekilde. Oğlum ne biçim ötüyor lan bu? Turbo değil mi bu? Turboydu he. Desteklerinize ihtiyacım var arkadaşlar kısacası. Destek veren herkesin eline koluna yüreğine sağlık. Vermek istemeyenlerden de Allah razı olsun. Uğradıkları için videoya.
Evet kankalar, şimdi geldik mi tarlamıza güzel bir şekilde şöyle şunu altını çekelim. Bir şuradan direksiyon desteği alalım abi. İndir dayıcım. Kankalar şimdi güzel bir saman hasatı yapacağız. Yulaf hasatı yapacağız. Ardından saman balyası yapacağız arkadaşlar. Şöyle ufaktan bir inelim bakalım. Oo. Bismillahirrahmanirrahim. Yayma. Yayma. Samanı yayma. Samanı topla. Evet kankalarım. Şimdi harika bir balya şey yapıyoruz. Hasat yapıyoruz. Yulaf hasatı. Yulaf hasatından sonra pirinç hasatımız var ama pirinç hasatından önce şu samanların balyasını yapmak zorundayız kankalar. Arkadaşlar bir tane Ford Transit tarzı bir araba alacağım. Muhtemelen bu Men olacaktır. Man var ya. Man'ı alacağız. O bizim satışlarımızı falan çok çok kolaylaştıracak kankalar. Satış işlemlerini. Çünkü onun hızı biraz daha iyi. Yüklediğinde biraz devirme, kaza yapma şansı olasılığı daha yüksek ama sıkıntı yok. Onu bir şekilde hızımızla ayarlayacağız arkadaşlar. Şimdi şöyle ufaktan bir yulaf hasatını yapalım. Kankalarım hatırlayacaksınız. Bu harita Ragnar 55 ağamızın haritası. Ona tekrardan buradan Allah razı olsun diyoruz. Güzel bir harita çıkartmış ortaya. Eline koluna yüreğine sağlık. Şöyle tablolara falan baktığınız zaman tam köy hayatını yansıtmışlar arkadaşlar. Afyon haritasını bilmiyorum. Afyon ovalarını da bilmiyorum ama bizim oradaki tablolara çok benziyor. Ufak ufak güzel güzel tatlı bir harita ortaya çıkmış. Ekibinin eline yüreğine sağlık kankalar. Şimdi arkadaşlar şu yulaf hasatını bir yapalım. Yulaf hasatından sonra ufaktan bir gidelim. Ulan yola döktük samanı. Neyse. Pirinç hasatı yapacağız arkadaşlar. Pirinç de 8 ton falan çıkıyor ama pirinç tarlasını muhtemelen ben bozacağım veya satacağım arkadaşlar. Sebebi ise tarlaların ikisi bana küçük gelmeye başladı. Biraz büyük tarlaya ihtiyacımız var arkadaşlar. Yoksa biz hiçbir şey yapamayacağız. Büyüyemeyeceğiz burada. Sadece seracılığın gözüne bakacağız. Şöyle ufaktan bir kaptıralım, buradan gidelim. Evet sevgili dostlar. Yulaf hasatının yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Ortalama 5 ton civarında bir hasat çıkacak. 5,5 ton civarı. Buradan balya da alacağız şimdi. Ufaktan da balyalarımızı da yaparız kankalarım. Akabinde tarlaları satıp yeni bir tarla, büyük bir tarla almayı planlıyorum inşallah. Bakalım paramız yetecek mi? Şimdi kıvırcıklarımız falan da var. Kıvırcıklarımızı falan da satacağız kankalarım. Ondan sonra ortaya tatlı bir büyük bir tarla çıkartacağız. O tarlayı satın alacağız arkadaşlar. Pirinç hasatından hemen sonra. Şimdi şurayı boşaltalım arkadaşlar ufaktan. Geçen arkadaşlardan bir tanesi abi tarla birleştirme olayı nasıl oluyor falan demişti. Dün attım arkadaşlar o videoyu. İzlemek isteyenler bakabilir. Dün dediğim yani ayın 4'ünde attım arkadaşlar. Ayrıyetten modların kurulumu ile ilgili çok istek var. Modların kurulumunu da birkaç gün içerisinde hallediyorum. Size gönderiyorum arkadaşlar. O videoyu da, onun da videosunu çekeceğim. Kısa bilgi videosu olacak o da.
Onun akabinde haricinde arkadaşlar gördüğünüz gibi uğraşıyoruz. Çiftçinin işi hiç bitmiyor. Yaz kış aynı devam. Traktörü değiştir diyenler çok var. T5 al diyenler var. TD al diyenler var. Ondan sonra New Holland al diyenler var. Arkadaşlar keşke çiftçinin durumu her zaman böyle şey olsa da istediği zaman istediği traktörü alabilse ama gördüğünüz gibi maalesef şartlar el vermiyor. Tabii ki de hepsi sırayla değişecek ama birazcık zaman. Daha 15. 14-15. bölümlerdeyiz. O yüzden 15 bölümde hemen bir traktör maalesef alamıyoruz. Gördüğünüz gibi geçen sadece serayı kurabilmek için traktörümüzü satmak zorunda kaldık arkadaşlar. Nasıl zorluklarla, landinilerle uğraştığımı da gördünüz. O yüzden arkadaşlar birazcık müsaade, onları da halledeceğiz. Hele şu seracılık, hayvancılık vesaire derken güzel bir para kazanma moduna geçeceğiz. Sonrasında zaten hepsi sırayla gelecektir. Buraya dev traktörler, dev kamyonetler vesaire, dev iş makineleri gelecektir. Hatta çiftliğimiz yetmeyecek. Ekstradan çiftlik alıp orada da işlem yapmaya başlayacağız. Sadece sabır kankalar. Evet sevgili dostlar, yeni bir günde yepyeni tertemiz bir havada, şöyle hafiften bir yağmurlu gösteriyor ama inşallah yağmura kalmadan pirinç hasatı yapacağız arkadaşlar. Oradan 8-8,5 ton civarında güzel bir pirinç hasatı alırsak bizim için perfection bir şey olacak arkadaşlar. Ondan sonra pirinç tarlasıyla yanındaki yulaf tarlasını satacağız. Ama yulaf tarlasını satmadan önce yulafları bir hasat yapacağız arkadaşlar. Pardon. Yulafların samanlarını balya yapacağız. Toplayacağız, tarlayı satacağız arkadaşlar. Yepyeni bir büyük tarla alacağız kankalar kendimize. İnşallah Allah'ın izniyle. Evet kankalar, arada dediğim gibi yayınlarda oluyoruz. Yayınlara katılmak isteyen arkadaşlarınız yapmanız gereken şeyler belli. Abone oluyorsunuz, bildirimleri açıyorsunuz. Zaten bildirim gelir. Yavaştan yayın moduna geçmeye başladık. Artık kış ayı da geldi. İşlerimiz de yavaştan durulmaya başladı inşallah. Bayağı yoğun geçti yaz ayı. Bu aralar benim koşturmacalarım falan vesaire. Yayın açamıyorduk ama yavaş yavaş tekrardan eskisi gibi yayınlara başlayacağız kankalar. Şuradan girelim abi biz. Şuradan ağaçların arasından geçelim. Yolu kullanmaya gerek yok. Zaten tarlamız hemen şurada köşede kankalar. Biçeri de burada bırakmıştık. Hemen biçerimize binecek. Şöyle hop. Bismillahirrahmanirrahim. Evet kankalar. Haydi bakalım. Ufaktan bir pirinç hasatı. İnşallah şöyle. Ops, tamamdır. Evet kankalarım, şimdi şöyle ufaktan Bismillahirrahmanirrahim deyip bereketiyle ezmeden ürünleri şurasını bir hasat yap abi. Dön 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 dön. Canını yerim onun.
Şöyle ops ops ops. Frenleri de tutmuyor la. Şöyle köşeyi de al abi. İyi iyi. Bayağı bereketli arkadaşlar. Tarla bayağı bereketli. Gördüğünüz gibi iyi döküyor yani, onu söyleyeyim. Lan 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 lan. Anasını dişleri kırıcıydık be ya. Tablo az daha gidiyordu valla. Maşallah maşallah maşallah. Tosunuma benim. Şöyle. Hop. Zaten bu kenarları bir topladık mı gerisi inşallah gelecektir ya. Kankalar şimdi buraları aldıktan sonra ufaktan bir tarla malla alırız. Bir satış yaparız. Ondan sonra videoyu sonlandırırız. Ama yayına tabii ki de her zamanki gibi devam edecek. Şöyle dön abi. Hop mis mis. Maşallah. Evet dostlarım, şöyle ortadan bir daha girelim. Ama kızanlar oldu 4,5 ton arkada pirinç. Şimdi biz bu pirinçleri güzel güzel toplayacağız, tamam mı? Bunları güzelce bizim Çinlilere sushi yapmaları için ihraç edeceğiz, ithal edeceğiz arkadaşlar. Şöyle ithalat ihracat işleri bizden sorulur biliyorsunuz. Bunlar tamamen organik %100 yerli ürünler arkadaşlar. Anasının gözü. Galiba aşağı düştük. Ha, bir çer aşağı kaçırdık ya. Şöyle güzel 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 güzel. Evet kankalar, son iki turumuz kaldı. Artık pirinç tarlasıyla, yulaf tarlasıyla ve pirinç tarlasıyla işimiz kalmadı. Buraları bitirdik. Şöyle, ops tamam, şurada ufak bir parça kalmış. Dayıcım bunu da alır mısın rica etsem? Yok, yemiyor. Tamam kalsın, sıkıntı yok. Zaten buradaki son hasatımız diyebiliriz arkadaşlar bizim için. Evet, şuradan boydan boydan buraya da bir alalım abi. Evet. Siparişlerinizi alın. Evet Osman kardeşim hemen. Osman kardeşim oradan hemen bir ton şey dedim. Verelim pirinç. Sushi yapacakmış. Afiyet olsun kardeşim benim. No problem, no sıkıntı. Hakiki organik yerli ürün ha Osman. Tamamen doğal yönlemlerle şey diyoruz. Bunu üretiyoruz. Sen de görüyorsun, hassas tarım kullanıyorum. Hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar ürünlerde. Osman kardeşim siparişleri topluyor. Gayet uygun fiyata vereceğim arkadaşlar. Almak isteyenler Osman kardeşime siparişlerini iletebilir. Osman topla siparişleri kardeşim benim. Toplu siparişleri hemen kargo dahil arkadaşlar. Ücretlere kargo dahil. Osman'a sorun, fiyatta anlaşırsınız. Osman indirim yap arkadaşlara.
Evet kankalar şöyle bir daha döndük mü? Ops lan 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 kalmasın bak, kalmasın. Kalmasın, bozuşuruz. Tamamdır. Emek verdik o kadar. Evet sevgili dostlarım, sevgili arkadaşlarım. Kısacası şöyle güzel bir hasat mevsimi oldu diyebilirim. 7700 kilo pirinç çıktı da niye bu kadar az çıktı? Bir önceki ekimde daha çok çıkmıştı. Sanki 8 tona kadar çıkmıştı arkadaşlar. Ben şöyle şuradan hemen şuna zıplayayım arkadaşlar. Doldur dayıcım, doldur. Evet arkadaşlar hasatımı yapmışım. Şöyle güzelden New Holland'ıma binmişim. Arkama koymuşum 7,5 ton 8 ton pirinç. Allah 8 ton 8 tondur. Allah bereket versin arkadaşlar. Gayet güzel, gayet tatlı bir hasat oldu kankalarım. Şöyle çiftliğimize doğru gidelim. Turbo traktör abi valla. Görüyorsun değil mi? Turbonun sesini duyuyorsun değil mi abi? Bak bak bak. İçten içten üflüyor. Maşallah maşallah maşallah. Şimdi kankalar yapmamız gereken bir işlem kaldı. Bir tane araba alacağız. Şöyle bir 40 bin liraya, 30 bin liraya. O arabaya kıvılcıklarımızı yüklüyoruz arkadaşlar. Şehre yani şeye gidiyoruz. İlçeye gidiyoruz. Satıyoruz, geliyoruz. Paramızı cebimize koyuyoruz. Bir tane tarla alıyoruz büyükten. Ondan sonra oradan devam ediyoruz. Bu bölümden bu kadar diyoruz arkadaşlar. Kızmaca darılmaca yok. Sonra abi neden böyle yaptın? Niye kısa kestin? Yok arkadaşlar. Videoda çok uzatıyoruz buralar. Gözüme batıyor yani. Siz de izlemiyorsunuz. Onu da izliyorum. Videoların 40 dakikalık videonun ortalama izlenmesi 30 dakika gösteriyor. Üzüyor beni. 40 dakikalık videonun 35 dakika olması lazım minimum. Seviliyorsunuz. Şimdi şöyle ufaktan gelelim abi çiftliğimize. Gelelim abi. Hop. Şöyle gel abim. Maşallah. Maşallah abi. Şöyle arkadaşlar bu bölgeyi şimdi beton olarak görüyorsunuz ya, bu bölge değişecek kankalarım. Biz bu tarz haritayı biliyorsunuz, bölgeyi oluştururken biz format attık da oluşturduk. Alelacele oluşturduk. Buralar biraz daha böyle yeşillenecek. Ahır tarzı şeyler de geldiği zaman bu bölgeyi daha düzgün bir şekilde kullanmaya özen göstereceğiz kankalar. Şimdi kankalarım ben hemencik şunu şuraya bırakıyorum ve arabamı alıp geliyorum. Hatta dur. Şöyle gel bakayım. Hop lan anasını satayım. Evet kankalar diğer römorku hemen takalım. Şuradan şöyle hop. Gel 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 gel. Hop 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 hop. Oğlum frenler tutmadı lan.
Şimdi dayıoğlu, yapacağımız iş gayet basit. Traktör küçük, römork küçük, şey büyük, traktör büyük. Hani bunun başka bir repliği var ya arkadaşlar, biliyorsunuz siz. O yüzden pek konuşmayacağım o konuyla alakalı. Sonra bize hayvan dediniz falan diyorsunuz. Olmuyor. Asla sizlerle alakalı o şekilde konuşmam, biliyorsunuz. Herkesin bir seviyesi, bir samimiyeti vardır. Evet dostlarım, şimdi şuradan iki tane de balımız var. Balımızı da alalım. Hani benim balım. Balım. Evet kankalar. Bu kadarcık mıydı? Yine abi bu kadarcığı ben kabul etmiyorum. Gel. Öyle bir dünya yok. Yükle. Boş gitmeyelim abi. Şimdi kankalar şunları da güzel bir satalım hele. Şunların da parasını alalım. Gelelim. Nedir onun adı? Saman balyasını yapalım. Samanları toplayalım arkadaşlar. Sonra da tarlaları satacağız. Ondan sonrasında hep beraber zaten siz de biliyorsunuz ne olacağını. Şöyle gel abi. Tamamdır. Kilitlendi mi? Tamam. En son koyduğumuz palet pek hoş durmadı ama sıkıntı yok. Şöyle ufaktan bir girelim içeriye. Arkadaşlar ilçeye gidiyorum. Ürünleri satıyoruz. Keyfimize bakıyoruz. Sakin. Sakin. Canavar ya. Evet dostlar. Şöyle güzel güzel şehre doğru yola çıkmışım. Malı da arkaya yüklemişim. Değmeyin benim keyfime diyorum arkadaşlar. Şu virajlara biraz yavaş girelim de. Devirmeden önce şu malı teslim edelim arkadaşlar. Yani yoğun bir istek var. Kıvırcıklarımla alakalı biliyorsunuz organik üretiyoruz arkadaşlar. Üzerinde arılar bile var. Üzerinde arı kovanları var arkadaşlar. Bal üretiyoruz üzerinde. Düşünün yani o kadar organik. O kadar organik kankalarım. Şimdi 3 katlı bir sarayı kurmuştuk ya. Oradan güzel bir gelir elde etmeyi planlıyorum. Allah var yukarıda. Şimdi şu malı sattıktan sonra herhalde bir 100 bine yakın para muhtemelen cebimize girecektir tahminimce. Ondan sonra güzel bir tane man araba alacağız arkadaşlar. Yükleyeceğiz, yükleyeceğiz. Malı artık getireceğiz ilçeye. Saatten sonra Allah yürüye kulum diyecek inşallah. 500 bin lira bankaya borcumuz var. Onları da yavaş yavaş ödemeye başlayacağız. Şimdi ilk önceliğimiz dediğim gibi bir tane man araç alacağız. Ford Transit tarzında. Kap. Bir tane de kankalarım büyük bir tarla inşallah. Allah nasip kısmet ederse. Bugün o işi hallediyoruz. Tarlamızı da alıyoruz. Balyamızı da yapıyoruz. İşimize bakıyoruz arkadaşlar. Yalnız şurada bir ufaktan böyle bug'lar var arkadaşlar. O bug'lar zamanla düzelecektir galiba. Güncelleme gelmiş. O güncellemeyle muhtemelen şekilli şüküllü bir şey olacak. Takipte kalın. Bakacağız. Hep beraber bakacağız. Ben de bilmiyorum. Sizlerle beraber ben de öğreneceğim arkadaşlar. Hadi yavrucuğum be. Bayağı yol geldik ama boşuna videoyu bu kadar çok uzatma.
Oy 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 oy. Küçük remork ya. Böyle çok büyük bir remork değil. Böyle açıktan alalım da bir yerlere girmeden. Dayımın oğlu ben geldim. Ben geldim dayımın oğlu. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım. Şöyle geldin mi canını yediğim? Gel gel gel. Hop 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 hop. Ne hop. Ne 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 sallan gel Neriman. Vallahi arkadaşlar yanlış anlaştık be. Ayıptır söylemesi. Birazcık daha açık yanaşacağız. Şöyle bakayım arkaya. Dur devrilme, sakın devrilme dayımın evladı. Şimdi kankalarım yavaş yavaş satmaya başlayalım şöyle. Bereketiyle bereketiyle. Kankalar ne bir şey gelmedi ki, 50 bin lira para geldi. 50 bin bile gelmedi, 30 bin para geldi ya. Neyse kankalarım ben yavaştan çiftliğe doğru yola gideyim. Hemen alacakları alalım. İşimize bakalım inşallah kankalarım. Plakamız TR plaka. İsmimiz Kale olarak devam ediyor. Ben geçtim çiftliğe. Evet sevgili arkadaşlar. Yani yayının başına, videonun başına dediğimiz gibi bir tane araba alacaktık. Şimdi şöyle bir tane Ford Transit var. Çift kabin Ford Transit. Ne oldu lan? Abi bunun arkası çok küçük ya. Ön kaldırır mı acaba? Dur bakayım, standart AHK demiş. Standart demiş, AHK demiş. Yani şu arkadaki zımbırtıyı veriyor ama arkası çok küçük. Çift kabin bizim işimize yaramaz arkadaşlar ya. Şurada MAN var. Ford'un şu Lizard'ın Volkswagen. Şu anda zaten bizim için mantıklı olan MAN var arkadaşlar. Şöyle MAN'a bakalım. Desire Credit dersem ne oluyor abi? Olmaz. Desire standarttan devam etsin. Motor kurulumu. Yüksek bir motor kurulumu alalım arkadaşlar. Şöyle yaparsak ne oluyor? Tamam, o öyle olsun. İşaret ışığına gerek yok. Bumper arka eklenti olsun arkadaşlar. Plakamız da şöyle olsun arkadaşlar. 41. Arkadaşlar plaka istiyor olan var mı? Yayındaki arkadaşlara soruyorum hemen. Plaka istiyor olan varsa, hatta plaka isteyen varsa bir sonraki aracı onu yapacağım. Yayından hemen gelirse yapıyorum. Yapıyorum arkadaşlar. Yok mu isteyen? Yok herhalde. Geç abi. İyi midir arkadaşlar? Yaptım. Evet kankalar, plakayla bunu yaptık. Hala satın almadım. Bekliyorum bir 10 saniye daha. Satın alıyorum.
Aldım abi. Vatana millet hayırlı uğurlu olsun arkadaşlarımız. Yeni arabamız mükemmel perfection bir araç oldu kankalar. Şöyle gördüğünüz gibi kedi gözlerini de taktırdık kankalarım. Herhangi bir kazaya maliyet vermemek için şöyle. Hop. Bu araçla arkadaşlar sadece satış matış vesaire bunları yapacağız. Aracımız burada dursun arkadaşlar. Oh mis gibi. Şimdi arkadaşlar hemen gidiyoruz. Bir tane balya makinesi kiralıyoruz arkadaşlar. Hatta ben şöyle yapayım. Şunu şuna takayım kankalar. Bir tane balya makinesi kiralayalım ufaktan. Şöyle. Nerede balya makinesi arkadaşlar? Balya makineleri neredeydi? Burada bir yerde gördüm abi. Bu değil, bu değil, bu değil. Burada. Şöyle nerede bunun bu zımbırtılısı? Tamam bu bize yeter abi, yeter abi, yeter abi. Kirala abi bunu hemen. Teşekkürler. Canını yediğimin. Şöyle dön abi. Ona nereye gitti ya? Hemen bunu takayım arkadaşlar ben. Hemen takayım. Balya makinesini arkamıza takalım gidelim. Evet dostlarım şöyle hop ufaktan bir trencilik oldu arkadaşlar. Şöyle şöyle dön abi. Dön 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 dön. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle hop. Evet kankalarım. Şimdi tarlaya gideceğiz. Ufak bir balya. Ondan sonra tarlaları satıyoruz. Yeni tarlamıza merhaba diyoruz. Videoyu sonlandırıyoruz kankalar. Bir sonraki bölümde de o tarla eğer ki doluysa tarlanın içerisindeki hasatla başlayacağız. Allah'ın izniyle. Hani dolu tarla almayı tercih ediyorum. Hiç olmazsa direkt hasatla giriyoruz mevzuya. Yani boşu boşuna tekrardan biz ekmeye çalışmıyoruz. Ekstradan ufaktan bir 3-5 kuruş getirisi olsun bizlere. Evet dostlar. Geldik tarlaya. Şimdi hemen şunu şöyle şuraya bir tanesine bırak abi. Bu da kalsın. Römorku da şöyle bırak abi. Bu da burada kalsın. Hemen şöyle git abi şöyle. Gel abi buradan geriye. Gel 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 gel. Evet kankalar vallahi var ya perfection bir şey ya. Tak abi. Aç abi makineyi hemen. Aç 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 aç. Aç göreyim. Ulan bunun arkasında bir tane böyle eklenti takma yeri olsa var ya. Ben römorku da bunun arkaya takarım, tamam mı? Direkt abi işlemlere başlarım ha. Bismillahirrahmanirrahim abi. Tamam, yok olmayabilir. Biz de zaten olsun diye uğraşmadık. Şöyle ne oldu lan? Bir kasma oldu. Niye böyle bir şey yaptı arkadaşlar? Abi vallahi iyi balya çıkacak herhalde ya. Şu balya işini de halledelim hemen. Çünkü ilerleyen bölümlerde yani bir 3-4 bölüm sonra arkadaşlar ahır işine gireceğiz. Manda bakacağız. O yüzden bize bol miktarda saman vesaire bunlar lazım oldu. Otuydu, samanıydı. Diyorum ki hemencik şu işi şuradan çıkartalım arkadaşlar. Hazır elimizde saman varken kaçırmayalım kankalarım. Vallahi tozu dumana kattık ya.
Kankalar bir sonraki bölümde yeni alacağımız büyük bir tarla olacak muhtemelen. İki tarlaya birden satacağım. Elimde de bir 10 bin lira gibi bir para var. Ne ekmemi istersiniz? Ne ekelim? Ne yapalım yani? Ekstradan bir şey ister misiniz? Onu ekelim. Valla turp murp istiyorsanız şeker pancarı vesaire bu tarz ürünler, havuç mavuç, onları da ekeriz. Problem olmaz. Veya daha başka soya fasulyesi olur. Kanal olur. Bunları da ekebiliriz. Taze fasulye olur. Sebzecilik işine de girebiliriz. Sonuç olarak bir şeyler ekilecek arkadaşlar. Hiç olmazsa sizin istediğiniz bir şey olsun. Sizin gönlünüz olsun. Onu hasat edelim. Güzel bir işleyelim arkadaşlar mevzuyu. Hop lan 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 lan. Tam son turda da bu olacak bir şey değildi ya. Şuradan devam et abi. Şöyle bakalım. Tamamdır. Evet kankalarım, bir videonun yavaş yavaş burada sonuna geliyoruz. Nasıl sonuna geliyoruz? Şimdi ben bu samanları yaptıktan sonra arkadaşlar hemen şey diyorum. Nedir onun adı? Römorku takıyorum. Balyaları topluyoruz 2 dakikada. Ondan sonra videonun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Bakayım var mı daha buralarda olması gereken bir şey. Şöyle şöyle. Boşalt dayıcığım içerisinde. İçeride bir şey kalmasın. Şunu da katla abicim hemen. Çıkart abi şunu. Tamamdır kankalar. Hemen bunun iadesini gerçekleştirelim. Gerçekleştir abi. Şunu iade et abi. Tamam. Oo, balyalara bak. Bayağı balya var ha. Hassas tarıma geçtiğimiz için arkadaşlar sol üst köşede zaten balyaları falan hepsini tek tek nokta işaretiyle gösteriyor. Hassas tarım gerçekten değişik bir şey ya. Hani yapmak isteyenlere tavsiye ederim. Heh. Şöyle gidelim bakalım toplayacak mı arkadaşlar? Tamam, topluyor. Hızlı bir şekilde hemen tarladaki balyalarımızı da şöyle üstten üstten bir toplayalım arkadaşlar. Hop, tamamdır. Uzak kalmamışız mesafeye. Şuradan geç abi. Geç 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 geç. Konuyla olan alakamız bu işte arkadaşlar. Hop, bu da bitti arkadaşlar. Geçelim diğerine. Şuradakileri alalım. Bu gene havada kalmış. <laughs> En son makinenin içerisindekileri boşalttık. Bir tanesi havada kalmış makineyi iade edince. Vallahi korkmaya başladım bu haritadan. Değişik değişik şeyler oluyor. Az önce paletler, kıvırcık paletler de arkadaşlar havaya çıkmıştı, hatırlayacaksınız.
Başımıza bakalım ne gelecek. Evet kankalar. Artık balya toplama işlemi de bitti. Balyalarımızı da topladık. Gönül rahatlığıyla size iyi akşamlar, iyi günler, tatlı günler. Artık ne isterseniz onu diyebilirim kankalar. Çünkü burada artık işimiz kalmadı. Bitti. Ben biçerim içeri daha sonra zaten çiftliğime götürürüm. Kankalarım bir sonraki videolarda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz.